Allah dostları derler ki bir insanın Allah'a doğru yürüyebilmesi, cennete doğru koşabilmesi için üç şey lazım ona. Birisi sevgi, birisi korku, birisi de umuttur. Sevgi bir kuşa benzer bu diyor. Sevgi bunun başıdır diyor. Sevgi olmadan hiçbir şey olmaz. Allah sevgisi onun için bütün sevgilerin başında olacaktır. Bir tanesi nedir? Korkudur. Bir tanesi de umuttur. İnsan Allah'tan umudunu hiçbir zaman kesmeyecek. Sevgi baş gibidir. Korku ile umut kanat gibidir. Eğer bir kuşun başı varsa canlıdır. Ama iki kanattan birisi veya öbürü yoksa o kuş uçamaz. Uçamayınca yere düşer. Yere düşünce de ne olur? Kediydi, köpekti, neyse. Yani avcılar onu kolay avlarlar. Çünkü uçamıyor, kaçamıyor. İnsanda Allah korkusu yoksa, bir de umut dediğimiz, reca dediğimiz, biz bir taraftan korkacağız günahlarımız sebebiyle ama bir taraftan da Cenab-ı Hakk'ın rahmetini elbette ümit edeceğiz.